Abi evi basıyorlar.
Alt katı biz nasıl biz alt katı ışıklandırmadık mı?
Cümleten selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle hayatta kalma oyunumuzda zombi modunda devam ediyoruz. Yanımda Bekir var kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün sadece Bekir'le ben varım. Biraz gezindikten sonra burayı bulduk. Buraya kendi evimizi yerleşimini yapacağız. Şimdilik böyle olacak ama bunu geliştireceğiz tabii ki. Bahçemiz var. Bahçeden tek giriş var. Etrafı kırabilecekleri için bir sur çekeceğiz. Bekir kardeşimiz gözetleme yeri yapıyor yukarıya. Oraya ilerleyen zamanlarda taretlerimiz gelecek. Ardından şu şekilde spike'larımız var. Spike'larımızı yapacağız. Demir, altın filan. Hepsinin vuruş güçleri farklı oluyor tabii ki de. Mesela Netherite 6, Diamond 4, Cobblestone ise 1 vuruyor. Biz büyük ihtimalle şu anlık cobblestone yaparız. Elimizde anca onlar var. Ben odun kaslıyordum. Şimdi biraz odun kasacağım. Hem etrafımızı temizlemiş olacağım. Bekir kardeşimiz de üst katımıza gözetleme kulesi olaraktan bir yerler ayarlıyor. Hemen bunları ayarlayalım. Gençler devam ediyoruz. Ufak bir hızlandırma yaptım. Etrafı kazdığımızı falan gördünüz. Bir alt kazdık. Buraya tarım arazisi yapacağız. Üst katı zaten söylemiştim. Yukarıda bambu yaptık. Şunlar topraklar şu an değişecekmiş. Tarım toprağı olacak. Daha hızlı büyütüyormuş. Bu şekilde bir kazma alanımız var. Bunun içine şimdi yapacağımız spike'lar koyacağız. Burası arkadaşlar hard'da. Zombilerimiz gelecek umarım. Günümüz 17. gündeyiz. Evin üstünde dediğimiz gibi taretler koyacağız daha. Taretlerin yapımı nasıldı kanka? İsimleri taret diye mi geçiyoruz direkt ya?
Evet.
Değil.
K Taret diye geçiyormuş.
Ne?
Modun adı. K Taret.
K taret. Ha, modun adı. Et K taret. Şimdi arkadaşlar şu şekilde taretler U ile yazıyormuş. Ben A ile yazmaya çalışıyorum. <laughs> Bazı taretlerin içinde malzeme koymamız gerekiyor. Bazıları yakıyor. Ona göre malzeme koyacağız. Ateş edeni var. Buna lan. İşte sürü dronlarımız var. Bunlar da ayrı ayrı. Çok şeyimiz var ya. Bunların hepsini tek tek göstereceğiz. Umarım zevkli olur. Bu günler ilerledikçe zombilerin de zorlukları artacak diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Umarım. Önce Bekir.
Öyleydi galiba abi.
Biz bir şey düşündük ilk. Dedik buradaki eşyaları alıp başka bir haritaya mı geçsek diye. Çünkü çok fazla şehir yerleşimi vardı. Biz haritayı açarken nadir dedik ama yine bayağı şehir yerleşimi vardı. Şehirden uzak bir yere yerleşmek istedik. Daha zevkli olur diye düşünüyoruz. Gün zaten yavaş yavaş ilerliyor. Zombiler de başlayacak. Ben şu spike'ları size göstermeye başlayayım. Bize bol bol çubuk vesaire lazım arkadaşlar. Bunların hepsini çubuğa çevireceğim. Yine yetmeyecek, orası ayrı konu. Taş kazmalar yaptık arkadaşlar ve bunların hepsine yere atacağız. Son spike dediğimizde 3 tane kılıçla 4 adet umut sonu birleştirdiğimizde 3 adet bize spike veriyor. Bu spike'lar bize bayağı lazım. Yani 21 tane yaptık ama yetmiyor. O şekilde anlatayım ben size.
Daha bu taşlar bir daha ısınacak abi, değil mi?
Şu an 57 tane yaptık mesela. Bunların hemen yerleşimini yapayım arkadaşlar. Ben arka taraftan başlayacağım. Şurada en son şurayı döşeyip çıkışımızı yaparız. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunlar bir can giriyor arkadaşlar. Biz bunu üçlü yapmak, sana bir bir girme setim var ya can.
Eserden.
Biz bunu üçlü yapmak zorunda kalacağız.
Hı hı.
Onu şimdi fark ettim. Çünkü büyük zombilerimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz ki onlar büyük ihtimalle buradan çok rahat geçer. Bence Bekir
Bence geçmez abi ya, döveriz.
51 tanesi sadece burasını kapladı arkadaşlar. Ne kadar çok lazım olduğunun gerisini siz düşünün. Baya baya lazım bize. Biz bunların taretlerini yapalım. Akşam olsun bir bakalım. Bu videoya devam ederiz. Abi evi basıyorlar.
Alt katı biz nasıl, biz alt katı ışıklandırmadık mı?
Alt katı ışıklandırdık. Kazarak gelmiş ibneler. Ha geldiler. Evin içindeler.
Nasıl kazarak gelmiş?
Reload yapmıyor. Reload yapmıyor. Geldi.
Bak. Abi ya.
Oha.
Madeni ışıklandırmamız lazım. Torç al gel.
Aldım.
Kazdıkları yolları ışıklandıracağız. Mermi bitti.
Abi bu kadar kazmış bunlar.
Mermi bitti.
Işıklandırmamız.
Ha, geldikleri yeri bulmamız lazım. Reload'u atıyorum.
Abi ben demirleri alıyorum.
Anasını avradını satayım. Biz evin etrafına sur çekelim dedik de. Sur çekmemiz gereken daha başka yerler varmış. Biz evin o etrafına var ya, boydan boya kazmamız lazım eksiye kadar. <laughs> Yoksa bunlar her türlü gelir ha.
Abi adamlar buradan yani oraya kadar kazmışsa bunlar her türlü girer oraya. Dikeni falan kırar bu deliler.
Ama bunlar bizim içimizden geçecek gibi.
Aha bir daha kazdı.
Nereden geldi? Ha, oradan geldiler bu sefer.
<laughs>
Sağ olsunlar taş kazıyorlar bizim için, fark ettin mi?
İyi fikir aslında. Çalıştıralım köle gibi.
Oha lan bunlar buradan... Yok, burası normal maden değil mi? Tamam.
Tamam.
Dedim, buradan kazıp gelmişler de yuh diyecektim de şuradan kazıp gelmiş.
O, <laughs> o ne yani diyecektim ben de. Meşale yine bitti benim.
Kömürleri de toplayalım ya. Gel eve çıkalım.
Abi emin misin? Şuraya da bir ışıklandırsa mıydık? Şuraya bir baksa mıydık?
Var mı da torcun oğlum? Eve gidip torç morç alıp gelmemiz lazım işte.
Yok. Burada demir gördüm. Demirleri alayım da.
Ben de kömürler alayım. Kömür de lazım.
Kömür varsa çubuk var abi bende. Yukarı çıkmayalım.
Kömür var. İsmi görüyordur sen.
Tamam bende bambu var. Çubuk yaptım direkt. Ama çok deli kazmışlar vallahi helal olsun.
Ben bir eve gidip gelmem lazım. Evin altını buldum. Biz kazacağız.
Hı.
Lav kaplayacağız. Başka hiçbir çözüm yok kardeşim.
Abi lavı da kazar bu deliler bence ama.
<laughs> Yok la, o kadar da değil.
Tuzakları kırma olasılıkları kaç mesela?
Bakacağız. Backpack mi düşmüş lan bunlardan? He.
Olabilir.
Ender Pearl falan düşmüş. Ben madendeki kömür lapislerimi alıp geleyim bir.
Ben bir tane daha silah masası yapayım mı? Mermi lazım sanki.
Tren masası yap kanka. O Furkan büyük ihtimalle envanterinde kaldı. Eğer ki tamirden geldiğinde bilgisayarı olmazsa bir daha gelemeyecek, seri yapacak bir şey.
Neydi o? Workbench'e. 5 demir. Tamam.
Gece olmuş, uyusak mı ki ya? Uyu uyu. Evimizin her tarafını kazmaya başlayacaklar şimdi.
Tuzağı kazamadılar inşallah.
Ben sana demedim mi şehir merkezine yerleşecek. Sesleri geliyor. Yine mi aşağıdan geliyor? Yok, dışarıdaymış. Atlasana kanka aşağı.
Gunpowder Cooper.
Atlasana abi. Bir aşağı atlasana abi, merak ediyorum işte.
He, tuz öldü bunlar tuzağa.
Çok az kaldı bu arada gençler spike'lara. Aynen bayağı az kaldı artık. Spike'larımızı da yerleştirdik mi burayla işimiz de bitiyor. Bambularımız bayağı büyümüş Bekir Bey. <laughs> Geberdi. Rahmetli hiç iyi bilmezdik.
Toplarız abi hemen.
Rahmetli hiç iyi bilmezdik ya.
Evet ya.
Hep o deyip duruyor.
Saldırıp dururdu.
Hiç Türkçe konuşmazdı bizim. Hep kaba dildi. <laughs>
Anlayda ne olur acaba onu düşünüyorum <laughs> ben de.
Tamam, kanlar için taramalı tüfek yapacağız ya, pistol yetmez. Ben açık konuşayım yani şimdi. Çok net belli o.
Roket atar falan lazım bence ama.
Roket atar yaparsak evimizin içinden de geçeriz. Ben evimi seviyorum filan.
Evim evim güzel evim.
Ben bunları yapayım arkadaşlar. Yine böyle fantastik bir şey olduğunda ben videoyu devam ettiririm. Abi bu sefer de çok fantastik bir yerlerden kazıp gelmiş. Şuna bakar mısın Bekir? İnin bitmiyor lan. Oha. Kupur falan kazmış lan bunlar.
Olur olur abi kupur lazım.
Çüş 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 çüş. Even 2. Nerede? Sen hiç geliyor musun o tünelden Bekir?
Şey torç aldım geliyorum.
Tünel git git bitmiyor anasını avradına. Ne çıkmışlar be. Bunlar bize hiç rahat etmeyecek.
Oha bu ne?
Daha gidiyor kanka. Gençler devam ediyoruz. Çok çok fazla işlerimiz vardı. Onlarla uğraştık. Şimdi <laughs> burada yaptığımız şeyleri göstereceğim. İlk önce şuradan yukarıdan dışarıyı göstermek istiyorum. Evimizin etrafına bir lazer duvar erdik. Demirlerimizin hemen hemen hepsini kullandık sayılır. Lazerden düşen arkadaşlarımız da onu da göstereyim. Orada buraya şeker kamış çekmek zorunda kaldık. Evet. Benim harita yüklenmiyor lan. Harita yüklemiyor. <laughs> Uzaklar vesaire çoğalttık arkadaşlar. O şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hem aşağı çektik hem de 3 sıra artı 2 duvara da bu şekilde bir eylem yapmak zorunda kaldık. Evimizin altını göstermek istiyorum. Orayı da düz kazdık. Şimdi oraya lav da dökmeyi düşünüyoruz. Şimdi duruma göre değişecek. Burayı kapattık. Burayı böyle kazıp gelirlerse eğer buraya lav dökeceğiz. Burası da bu şekilde. Biraz fantastik. Şimdi ben buradan şöyle çıkayım. Buraya yine düzenleriz. Ardından yaptığımız lazer bloklarını göstermek istiyorum. Normal lazer bloğu bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Pardon. Bu şekilde yapıyor lazer bloğu. Bu elinde gördüğünüz alet bu şekilde yapılıyor. Camlar vesaire. Ardından şu modüllerimiz var. Bu arkadaşların için koyduklarımız. Bunlara U'ya basamadığımız için modül diyeceğim. Modülün biri şu demir kağıt. Biri de bu arkadaşlar. Ok, piper ve demir. Bunları da her biri için lazer bloklarına her birine bunlardan koyduk. O şekilde anlatayım. Ardından Security diye bir kitap var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu kitap ne işe yarıyor kanka? Bu şekilde yapıyormuş bu arada gençler.
Abi modun içindeki her şeyi gösteriyor. Bilgilerini falan veriyor.
Ha, okuyoruz yani.
Hı hı.
Tamam.
Bu fazla modüllerimizi de buraya attık mı? Bayağı da bambumuz vardı. Bunları da atalım. Şu anki tek sorunumuz yemek sorunumuz arkadaşlar. Ondan inşallah Bekir kardeşimizin sayesinde çözeriz değil mi Bekir Bey? Bunlar normalde bana da...
Evet abi.
Ana! Yine vuruyor bu bana.
Nasıl vuruyor?
Vuruyorlar. <laughs> Vuruyorlar lazımdı. Birbirine koymadık mı ki? Ha, yok, bu da vuruyor ve ölüyorum. Ay. Onaylı modül vardı gençler. Vurmaması gerekiyor. Evimizin etrafına full meşe odunu diktim. Değil anlatayım. <laughs> Bunların hepsini.
Abi o modülün benim envanterimde mi kalması <laughs> gerekiyordu acaba?
Tamam sıkıntı yok. Ben bunların üzerinden geçerim ya.
Çıkışı nasıl yapacaksın abi?
Çıkışı ölmeden çıkmayı deneyeceğiz. Şirket diyorum lan.
Biftek vardı fırında.
Bir tane mi kaldı?
E, iki. Şurada bir tane.
Tamam, aşağıda şey yaptığında peki.
Ha, şimdi yapacağım.
Odun kömür de bitmiş lan. Ha, şuradan alayım kömürü. Oğlum o kadar fakirledik ki o kadar taş ısınmış derken feriştahımız mahvoldu ya. Ama zevkli. Güzel bir ilerleme kaydettik yani. Odun sorunumuz da gitti. O meşeleri kırıp duruyoruz. Şimdi bunlardan birer tane mi niye koyuyor?
Hı?
Bunlardan niye birer tane koydun?
Nasıl yani abi?
Ha, geri kalan normal topraktan yapıyorum. Okey, anladım. Biraz hızlı mı büyütüyor?
Zaten öyle olması gerekiyor.
Amaç oydu değil mi?
<laughs> Evet.
Neyse gel yukarıda da videoyu bitirelim. Taretlere de geçeceğiz ama biz bölüm arasında artık madene falan inmemiz gerekecek arkadaşlar. O zombilerin kazdığı yerden madene ineriz. Ya da bilmiyorum artık diğer bölümde ineriz, bilmiyorum. Bir videonun sonuna gelelim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.